Oynayacağız. Kimle? Ve siz biliyorsunuz.
Benle.
Güven Kuran Cimdes'le. <laughs> Güven Kuran 25 yani babam. Ne oynuyorsun? PUBG Mobile Lite.
PUBG Mobile Lite oynuyormuşuz.
Evet, PUBG Mobile'i bozmuşlar.
Sebep?
Baba güncellemeyi görmüyor mu?
Bu çıktı.
Baba o kızlar için bu ara.
Tamam, değiştirelim karakteri.
Tamam, değiştir. <laughs> Baba o da kızlar için.
Nasıl değiştirelim?
Envantere gir.
Buradan.
Bak şu görünüm diyor. Kadın yapmak istiyorsan şuradan seçiyor. Bak nasıl oldu? Karakterin öyle. Baba benim karakterim de kız. Bekle geliyor.
<clears throat> Bu şeyler nasıldı?
Neyler?
O hareketler.
Hareket nasılmış?
Da bay bay falan yapıyor ya.
Ha, envantere gireceğim. Envanter. Şurada bir şeyler var. Ha. Bak. Gülüyor karakterin. Arkadaşlar oyunu ben mi ona öğretiyorum, o mu bana öğretiyor? Yorumları yazın. Baba şu BG sen var ya BG. Ondan sende var mı BG? He?
Az dur ya.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi kaç yıldır videom gelmiyor. Çünkü telefona Mobizen'i yüklemiyordu. O sıralar ben de sinirlenip yalandan video çekiyordum. <laughs> Değil mi baba? 360 ölümü ne ya? <laughs> Arkadaşlar siz yorumlara yazın yeter ki adımı değiştireyim. Yakalan değiştirme. Ne güzel ad bulmuşum YouTube'uma. Abone ol bu arada. Abone olun, like atın.
Ne? Hadi.
Yorum atmayı unutmayın ve ben de size kalp atayım.
Biraz bekle.
Yorumdan sonra kalp geliyor. Çok saçma. Ve Varenga orman yoksa altın sarısı orman var mı sende? Tamam, gönderiyorum.
Gönder.
Güven.
Düzgün konuş.
Başlatıyorum.
Bildiğiniz gibi yüzümü göstermiyorum. Ama arada bir gösteriyorum. Siz orayı boş verin. Video oldu 03 dakika. <laughs> 12 dakika video çekmiştim. Başlıkta 12 dakika video çektim. Adlarınızı verirseniz beraber de oynarız. Değil mi baba?
Evet.
Benimki birleşik. Ama hepsi büyük. Göktuğ, Kur'an büyük, hepsi büyük ve birleşik. Adımı... Baba sen yine eğleneceksin değil mi kendi kendine? Sen niye kendi kendine eğleniyorsun? Neredesin? Baba eğlenemeyecek. <laughs> Babam da YouTube kanalına abone olmak istiyorsanız Güven Kuran yazın. Benimkine değil. Sakın 3 numarayı takip etmeyin. Takip edin. Güven Kuran takip ediliyor. Sen söylemesen <laughs> bilmeyecektik değil mi? Baba şu benim altımdaki şey var ya oyundaki. O süresiz. Ben büyük senindir, küçük her zaman benim babamın işi. <laughs> Dağ, şu dağda toplu yeri hiç bırakmıyor. Bildiği gibi değil mi baba? Sen hiç bırakmıyorsun orayı.
Hı hı. Sağ benim.
Bura mı? Benim yerim bura. Gelip gireydin. Şaka yapıyordu burada. Benzin bidonunu almayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. O sizi yavaşlatıyor kosparası. Buraya git şuraya. Ben de kafama göre takılıyor bu oyunda. Şu pompalıyı abi yerine şunu koy. Pompalı buldum. Sen neler buldun?
AKM ile M416.
Ben de AKM buldum. Arkadaşlar bu ara challenge da yapıyoruz. Unutmayın ki. O challenge'ları da kaçırmayın. Challenge yapıyorum. O challenge'lar ne için bildiğiniz gibi. O challenge'ları ben eğlencesine yapıyorum. Nereye gidiyorum lan? Onun kastı. Ha tamam, ayarlara gitmiş. Ayarlar girince baba oyunun kasıyor.
UMP.
Ne?
UMP. Almadım.
Baba OMP susturucu ve lazer oldu mu yargı yaparsın.
Uğraşamam.
Çok güzel oluyor. Bu ara ben de şarja bakıyorum arada bir. Bu telefonun şarjı bozuk bu bildiğiniz. Baba sen ne yapıyorsun?
Ben oynarken.
Baba dürbünün var mı lan sen?
Eve girdim.
Ben şu kulübeye gideceğim. Burada yaşayacağım ben.
Çöp geliyor.
Çöp.
Bomba yağacak.
Çıkmamız zor oluyor çünkü biz... Baba bu ara o bombalar var ya.
VSS. VSS istiyor musun?
Yok. 3x buldum. Bende şey var. Mini. Mini 14.
Keyfin bilir.
VSS'yi sevmedim. Baba şu kırmızı alan var ya. O evin içine de giriyor.
Dışarıda.
Evin içine de giriyor. Benim çok yakınıma geliyor bunlar. Korkuyorum.
Dışarıda durma.
Hadi bit lan. Oo. Baba yine buraya geldi.
Ateş etme.
Ben etmiyorum. Bot çıkıyor baba, bot. Birisi bot, bot benim. Bot benim işim. Siz konuşacaksanız biz oynamayak. Bu ne? Arkadaşlar duyuyor musunuz çatır çatır? Öldü. O bot muydu? Ben o adamı toplayayım. Kime sıktı? Baba. Helal.
Arabada var.
Dur bir dakika. Şurada bir şeyler buldum. Baba korkuyorum. Sen oraya kırmızı alana gidiyorsun. Oh.
Tamamdır.
İki kere buraya geldi değil mi baba kırmızı alan?
Evet.
Canı çok az kaldı. Adam da bot değil.
O değil zaten.
Gel baba ilk yardım kiti açayım.
Var bende var.
Ben onu topladım.
Bot benim ya. Bir tane de ben adam öldüreyim. Nerede bu bot?
Enemy. Enemy down.
Uf baba, birisi çok fena sıkıyor.
Nereden sıkıyor?
Bilmiyorum. Gözükmedi. Uf.
Yerini göster.
Ben bilmiyorum, görmüyorum ki. Haritada ateş izi de göstermiyor.
Evet.
İki kızız. Biz de anlamadık bir şey. Kız savaşçı olur mu ya? <laughs> Asker oyunu bu.
Görünmüyorsa uzaktan sıkıyordur da.
Baba onda alev gizleyen falan mı var acaba? Nerede?
Çok uzakta vuramıyorum.
Ben de zaten onu göremiyorum. Arkamızda.
Enemy. Enemy down.
Öldü. Orada birisi var. Sanki kosmosu. Baba o boss değildi değil mi? Sana bırakıyorum, gerisini ben alıyorum.
Alan geliyor.
Biz alanın içindeyiz ya.
Biz içindeyiz ama işte o ana ateş eden oralarda bir yerde.
Hadi lan gelin.
Yok yani.
Aman alan geliyor. Ben eğilmişim. Üf baba, alan çok uzak. Bence direkt gidelim.
Enemy. Enemy down.
Başka birisi mi var?
Onu bırak. Araba geliyor.
Tamam. Yok.
Karşıda.
Ha. Baba bu arada... Aa, hangi silah o?
Dur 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 dur, yanlış ettim, dur.
Skar alsana. Bitti mi?
Karşıda birileri var.
Ben şu...
Onlara bak.
Bir dakika baba. 3x'im var.
Gel.
Karşıdaki kişiler hiç görmüyor.
Ben görüyorum.
Baba o çok fena sıkıyor. Geçti.
Çık oradan.
Gözükmüyor adam. Evet arkadaşlar, sizle de ilgilenmiyorum 2 saattir. Özür dilerim.
Adam bizi nasıl görüyor? Nerede? Gel baba buraya. O seni çok fena vuruyor. Baba adam gözükmüyor ki. Gördüm.
Nerede bir işaret at.
Evin bir üst katında. Baba sıfır canım var, haberin var mı?
Kaç kaç.
O bize baba alan gelecek bu ara. 9, 7. Baba o kadar uzaktan nasıl vuruyor? Hem de canlanırken vurabiliyor. Gördün?
Göremiyorum. Görsem zaten ona sıra edeceğim. Koş sen yanına bırak.
Alan çok uzakta arkadaşlar. Sizle de ilgilenmiyorum.
Arabamız da yok ha.
Araba bulamadık. Bir garaj bulabilseydik araba vardı oralarda. Ya da motor. Motor zor.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Ne bileyim.
Alan çok kötü gelir, gidelim gel.
Biz öldük. Ha. Arkadaşlar öldük mü oyunu bırakırız. Mobile geçeriz. Oradan da videoyu sonlandırırım. İnşallah rezil olmayız. Baba bence silahını al. Önümüze birisi gelirse satışacağız da onunla. Ben de giderken basıyorum.
Sen mi gördün?
Yo. Kral Şeran diye birisiymiş. Sende 6x mi var?
4x var. Onu öldür.
3x'li adamı vuramıyorum ki.
Bu sekiyor ya.
Göktuğ nerede?
Şu drop var ya, drop'un oralarda.
Beni gel kaldır çabuk. Benim üstüme gelir.
Nerede?
Bak tam karşımda benim. Kafamın hizasında tam karşımda adamın orada.
Hadi be.
Geldi burada.
Öldüm ben de.
Nasıl öldün?
Adamı azıcık sıktım da öldürdü.
Göktuğ adam beni öldürdü. Sen nasıl öldün?
Baba. Ben ona sıktım ya. Azıcık sıktım ona. AKM sekiyor da yukarı. Zor öldürüyor.
Ya hakemle işi yok. Beni yani benim üstüme gelirdi adam. Seni nasıl öldürdü onu soruyorum.
Ben ona vurdum ya, o da beni görmüş. Seni kurtaracağımı gördüm. O yüzden beni öldürdü. Dur bir şu görevi kes. Baba ha.
Başlat hele başlat ya.
İlk defa yeniliyoruz. Bu da son maçımız olsun baba. 16 dakika oldu. Video yükleyeceğim çünkü yükleyeceğim. Rezil olmadık değil mi?
Oldu.
Ya o video gelmiyor. Baba maalesef yüklemek zorundayım. Önemli çünkü. Like almalı bunlar. Arkadaşlar siz abone oldunuz, geri çekilin. Bak sen abone olmadın. Abone ol. Yoksa seninle oynamam. İsmini de vermem. Allah'ın cezaları. Baba sen takipteyim. Aynen sen benim. Neredesin ya? Sen kendi kendine eğleniyorsun. Bu sefer birisini atıyor. Bak kafana atarım sizi. Güven kuran ya baba bunlar kapat. Çinli mi ne? Arkadaşlar Çin'i hiç sevmiyorum. Yediler, yediler. Yarasayı yediler. Bize korkmayı bulaştırdılar.
Biri daha gidiyor oraya.
O zaman o bot ya da değil. Baba sen nereden biliyorsun bot değil? He?
Bot öyle gitmez. Hemen bir yere gir al. Diğer tarafa gir al.
Benimki yanlış. Bak şurada bir silah. Tavayı aldım ben de.
Bak ben diyorum ki buraya girme, sen buraya girirsin dedim.
Baba çatıdan girdi.
Girme dedim da diğer tarafa geç çatıda.
Bir de şuraya gezeyim. Hiçbir şey çıkmadı. Toplamışlar burayı. Sen ne ara oraya gittin? Birisini yumruk... Baba sen bir silah görmemişsin.
Ya geldiği zaman daldım ben de almadım.
Tavayı alamadım ama ben. Tava gücü. Bam, şunları al. Unut. Aa, lazerim mi var benim? Yok. Aa, benzin bidonu.
Nerede sen?
SKS buldum ama mermisi yok.
Gelmiyor musun sen? Bende mermisi var da. Gel bence. Burada birileri var. Gel.
Bayram düşman mı? Sende de mi o silah var bendeki? Arkadaşlar kafamdaki şey yumurta. Enemy head. Dur bakalım ya. Kimin 3x dürbünü var?
Senin olabilir.
Ne?
Senin olabilir.
Yok, benim holo var. Şimdi gideceğim, birisini öldüreceğim. Kesin o bota. Ya da değil. Sen oradan nasıl görüyorsun adamı? Oraya Güçlü mermi gidiyor. Ben mi? SKS ile öldürüldü.
استخدم الميكروفون.
Baba ben öldürdüm ama.
Yere ben yatırdım.
خليك هلا خليك.
Alma şunu.
خليك.
Baba bot değil o.
تعالى
Ben öleceğim.
في واحدة.
Kaç oradan, nerede sen?
Bayıldım ben.
Nerede sen?
Yargı yapıyorum ya. Baba mermim kalmadı. Şuradan mermi.
Benim de yok.
0 mermi.
وأنا شلته.
Onu toplayayım.
Benim de 22 tane var orada. Mermim yok ya.
Aha 0 mermiliyim. Arkadaşlar 8 mermim var. Sıkılan mermiler 0 tane de mermi.
Canım yok.
Basıyorum.
Git sağdaki küçük yere gir bak bakalım hele. Mermi bulak.
يا أحمد عم يسوق عادي.
Ben de mermi var.
Sağa git.
Alsek.
Arkanda. Sen git. Sen git.
Lan onun da mermisi bitti. 0 mermiliyim.
Sana git diyorum.
Ben gidiyorum. Bana bir şey diyeyim mi? SKS ve MK var ya MK. Onların ikisi aynı mermi. Ama bu ev toplanmış. Ben neyle vuracağım? Tavayla mı?
Sağa sola bak, mermi bak. O evlerin hepsine gir.
يلا خليك. يلا روح. أنا عندي روح.
O evlerin hepsine sen gir.
Şu Uzi'yi alayım bari ben. Uzi'yi al. Güzel bir silah buldum.
أنا بسمع سيارة.
Uzi mi güzel silah?
Ama bir de.
Gel gel. En sevdiğim.
Vay amına koyayım. Alan geldi.
M1016 M1016 silahını buldum.
Alan geldi.
Gidiyorum.
Kanka mı?
Gel gidelim. Bana sıkıyorlar.
Ali.
Ben öldürmüşüm. Direkt adamı lootladım.
Okey.
Baba alana gidelim gel. Arkadaşlar, yenilirsek videoyu sonlandıracağım. Ya da bitirsem mi? Bence bu kadar yeter. Bay bay.